Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Burdur Milletvekili Sayın İzzet Akbulut. Buyurun Sayın Akbulut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum. Çok uzun süredir ne yazık ki ülkemizde her geçen gün para birimimiz yabancı para birimler karşısında her geçen gün değer kaybediyor. Her geçen gün enflasyonist ortamda, yüksek enflasyonun yaşandığı ortamda 7'den 77'ye her kesimin fakirleştiğini, her kesimin yoksullaştığı bir süreci yaşıyoruz. Ama bunu tam da AKP hükümetinin yaptığı yanlış adımlarla yaşıyoruz. Şöyle geriye dönüp baktığımızda üretimden uzaklaşan, sürekli tüketime dayalı bir politika ne yazık ki Türkiye'de her geçen gün ihracat rakamlarını ithalat rakamlarının gerisinde bıraktı. Sürekli cari açık verdik. Yani o yabancı para birimler karşısında Türkiye Cumhuriyeti'nin parası böyle böyle değer kaybetti. Bizler sürekli zamanla tek başına iktidarın kontrolsüz gücüyle birlikte demokrasimizin zayıflaması, adalet duygusunun zayıflamasıyla birlikte yatırımcı çekemez hale geldik. Hal böyle olunca işte ne yazık ki bugün asgari ücretliler her geçen gün belli bir kesimden, belli bir mal alımından, belli bir hizmet alımından vazgeçmek zorunda kalıyor. Örneğin nelerden vazgeçmişler? Birkaç kalem çıkardım. Asgari ücretin alım gücünü dana kıymaya göre baktığımız zaman yılbaşında 55 kilo dana kıyma alabiliyorlarmış. Şu anda 36 kilo. Yaklaşık 20 kiloyu kaybetmişler. Asgari ücretin mazotla alakalı şöyle bir değerlendirme yaptığımızda yılbaşında 494 litre mazot alabiliyorken bugün 380 litre mazot alabiliyorlar. Yaklaşık 104 litre kayıpları var. Altına bakıyoruz. Altınla alakalı ne durumdalar? Altında yılbaşında 6.8 gram alabiliyorken aldıkları aylıklarla bugün yaklaşık 3.8 gram. Yani her geçen gün, yani her ay 3 gram altını asgari ücretlimizin cebinden çalmış gözüküyoruz. İşte bugün asgari ücret fiyatlarını ne kadar arttırırsak arttıralım, bu bizim enflasyon önüne geçemediğimiz, bu yabancı para birimler karşısında Türkiye Cumhuriyetimizin para birimini değersizleştirmenin önüne geçemediğimiz müddetçe ne yazık ki bu derinleşen yoksulluğu, ne yazık Derinleşen hayat pahalılığını yaşamaya devam edeceğiz. Bakın, asgari ücret 22 bin TL. Bugün 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı 92.547 TL. Bakın, bugün asgari ücret 22 bin TL. 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 28.412 TL. Bize şunu söylüyorlar. Yani bugün bir asgari ücretli Türkiye'de ne yazık ki 4 kişilik bir ailenin reisi olamayacak diyorlar. Ne yazık ki onların karnını bile doyuramayacak diyorlar. Bu düzeni değiştireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında her kesimin yüzlerini güldüreceğiz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.